Bunlar yeni Ölümle Burun Buruna serisiymiş.
Holy,
Uçakla araba nasıl kaza yapabiliyor ya?
holy fuck, I just barely got that. Oh my god.
Hafta sonu yayar mıyız? Yayacağız tabii canım.
What the hell?
Hayattaki şansı. Mallığı bence. Oha ne kadar soğukkanlı lan. Umurunda olmadı herifin, eliyle durdurdu.
Oh, there's something on it.
Abi niye her şey benim kameramın olduğu yerde dönüyor ya? Hadi bakayım.
I think we got a garfish, dude. Be careful, Evan.
Timsah gibi duruyor ama. Ah siktir oğlum.
Oh my!
Altına sıçarsın.
Be careful, Evan.
O da biraz sıçtı gibi abi.
<laughs>
Oh my God! That's a big ass gator.
Baba bak nasıl basıyor, nasıl basıyor. <laughs> Baba nasıl gidiyor, nasıl gidiyor?
That is a big gator. Oh,
Oğlum çocuk mocuk da var ya.
that was a big. You see it? Holy cow!
Ayı. Kuzenimin de böyle bir videosu var. Norveç'teyken karı koca kayak yapıyorlar, arkadan işte bir şey konuşuyorlar. İşitme engelli onlar. Duymuyorlar da tabii. Konuşuyorlar, anlatıyorlar. Arkada ayı var amına koyayım. Ayı yürüyor böyle. Bak onun videosunu isteyeyim de izleteyim size diğer yayınlarda.
O nasıl geliyor?
Küçük ama o ayı.
Ne bu?
Ne bu? Planör gibi bir şey.
Uçmuş. Ha.
Paramotor.
Onun kıçı gitti.
Oğlum acaba orada küfür falan mı ediyor harbiden? Ne diyor acaba? Hassiktir. Hassiktir. Çok kötü.
Ne olmuş acaba?
Ne olmuş harbiden buna ya?
All right, and we're recording. So we've just been looking for barramundi um, out here and doing a Ucles Wild Tour, and we've just been spearing barramundi um, just up along these uh, logs. Uh, we've had uh, a little bit of luck, and um, kind of had to stop and be like, well, got to be careful because at the end of the day, this is saltwater crocodile country, and you can just see how crystal clear this water is.
Şimdi götünde çıkacak o timsah ama.
And guess what, guys? We were just about to spear a barramundi right here, and then guess what we saw?
Ah siktir, aşağıda duruyormuş.
That's right. Uh, that's about a four and a half meter crocodile, right, Holly?
Keşke yüzseydiniz la.
Um, and they can be extremely
Abi kapa bunu abi. Ne oldu, niye kapayım? Ne oldu, niye öyle bir şey söyledin? Mustik.
<laughs> Anısı var.
<chuckles>
Aha.
Trollemez ya, belki bir bildiği vardır.
Timsah tiki varmış değil mi?
Mustik ne olur cevap ver.
Kapa kapa.
Abi bakamıyorum.
Ne oldu oğlum?
Bakayım videoya şöyle.
Mustik. Bak şu an ağzına sıçarım diye korkuyorsan yazmazlık yapma. Yaz bir şey, yoksa devam edeceğim. Troll değil, yazdı. Banlayın Mustik. <laughs> Hayır, ben şu an Mustik'e güveniyorum.
Ben baktım videoya da bir şey yok abi ama.
Mustik bilgisayarı kapattı gitti, ben size söyleyeyim. <laughs> Harbiden modemi söktü gitti. <laughs> Ulan dedi yirmi bin kişilik chat'i durdurduk, şu an adam da durdu beni bekliyor diyor. Yani şey de diyemiyordur şu an, abi ben şaka yapmıştım. <laughs> Daha da gireceğim onu, dur. Mustik çabuk yaz.
Alıyor şu an bilgisayar başında ne yaptım ben diye.
Fobisi mi varmış? Ya Mustik siktir git, manyak mısın oğlum sen? Abi fobim var, yapma, bakamıyorum abi. <laughs> Ya siktir git ya.
sneaky, and they do hide in these shallow, shallow pockets of water, you know, whether it be a meter deep, a meter and a half.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Um, they're there and they're watching.
Yayına hükmetti herif.
Um, that there's a massive predator and um, quite easily could kill me.
Tamam oğlum sen de boş yapma, giriyorsan gir, girmiyorsan bas git işte.
Um, so better um, be careful on uh, where you stand in the water.
Bakamıyorum abi, çabuk geç.
Kapa kapa kapa.
Bakamıyorum abi.
Musik yüzünden izledim ben ki şu an her şey spoiler. Biliyorum ne olacağını.
<laughs>
Sinirli motorcu kavgaları.
Oğlum bir şey soracağım. Bizim tayfayla yok mu bir free fall'umuz? Delikanlı gibi.
Var.
İki, iki buçuk yıldır etkinlik biriktiriyoruz, farkında mısın?
Hayır siktir et ya.
<laughs>
Atlamamız yok mu? Hangi delikanlı atlar benle?
Ben şu kalın listeye yaz ekliyorum bunu.
<laughs> Ya cidden atlayıp yayın yapmamız yok <laughs> dermişim. Harbiden çok yapmak istiyorum ya. Bana ortak olacak birileri lazım. İzleyicilerimden mi alsam? Belli bizimkiler atlamayacak çünkü. Beni sıkıntı yapmasın abi.
Yo atlarız da.
Yapmaz lan sıkıntı bel. Ne olacak havada?
Mesela belli bir metreyi algılayıp kendisi açılan paraşütü var mı?
Yok kendin açacaksın.
Ya ben havada bayılırım diye korkuyorum ya.
<laughs>
Abi Kordi zaten seni böyle adam evet hoş geldin ver beş yüz doları atla kardeşim değil. Seni <laughs> Onların özel eğitimleri var.
Evet, sırtından itiyor değil mi?
Ya bu arada ne kadar birileri atlarım dese de o uçağın üstündeyken o rüzgarı yüzüne yediğin zaman çok kişi vazgeçiyor.
Ha ben uçağa kadar çıkarım. Sonrası Allah kerim.
<chuckles>
Ya bayıldın mı Kordi mesela? Ben hemen fışt uçacağım senin yanına, tutacağım seni, açacağım senin
Ha.
Haydi.
paraşütünü.
<laughs>
<laughs> Sen
Vay.
Aa bu arada
havada baygın bir şekilde ineceksin yavaş yavaş.
oğlum Namık abiyi çağıralım. Namık abiyle birlikte hepimiz gidelim. Düşünmeden atlarım. Ha, düş e, atlayacağım. Bu arada ben uçakta olursam ve kemküm yapan varsa kıçına tekme vururum ama Allah korusun.
Ben hayır atlamam ben.
Ya bir bok olur falan öyle bir şey değil ya. Hatırlıyor musunuz? Bir tane teyzeyi atmışlardı öyle zorla.
Ben atlarım.
Kadın iki büklüm kaldı. Meme bir yerde, göbek bir yerde. Bayıldı, ayıldı. <laughs> Hani kadın hayatında bir heyecan yaşamak istedi. Ağzına sıçtılar. Onu bulsanıza bak dur bakayım. Vuracağım ben onu.
Orada o riski düşünürsen atlayamazsın bu arada. Hani şey kafasına girmek lazım. Güzel bir hayat yaşadım. Bu kadarı da güzeldi. Bana kâfi kafasıyla atlayacaksın.
Kafi. Aynen öyle.
Kurtulursan sevinirsin. Kurtulmazsan da zaten yeter.
Baksana abi. Bak bu ben size söyleyeyim bu Mert. Çıksak Mert bu olur bak.
<laughs> Gözükmüyor, gözükmüyor.
Dur bak bekle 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 vereceğim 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 dur.
Gözükmüyor, göremiyoruz.
Bak şimdi Mert burada atlamak istemiyorum diyor.
Bu arada ben atlarım, böyle şeylerden korkmam ben.
Bak atlamak istemiyorum diyor.
Adam sinirlenmiş biraz. Çek kolunu falan diye bağırıyor olabilir burada.
Baba istemiyor kadın abi, bence bu gereksiz bir zorlama.
Ama bu çok yanlış değil mi ya?
Çok yanlış. Bak elinden melinden <laughs> çekiyorlar oğlum.
Ya. Abi kaç yaşında ya acaba?
Abi vardır yetmiş yaşı vardır yani.
Bence sevmiyor eşini.
Oğlum yazık lan.
Yapılacaklar listesinde sonuncu şu an.
Baksana oğlum, boyun kilidine falan aldı kadını.
Oha! <laughs>
Ya kadın koptu ki şu an. Yok kadın. Bağımsız hareket ediyor.
Kadına Batista bomb yaptı ama.
Baksana <laughs> paraşüt açtı korkudan. Şu hale bak.
<laughs>
Şu hale bak, yazık abi kadına. Bence o baygın şu an zaten. Nefessiz kaldı o.
Öldü abi bence. <laughs>
Baksana dalgalanıyor. <laughs> Gül...
Ay!
Oğlum gülmeyin, kötü bir şey. Harbiden çok kötü bir şey.
Abi kadın şeyden çıkacak, paraşütten çıkacak.
Bizim var ya göbeğimiz bir dalgalanır burada.
Kadın paraşütten çıkıyor bu arada lan.
Bak yukarıdakinin kafa paniğini görsene bak, paraşütçünün bak. Bak. Kafaya bak. Amına koyayım kurtulmam. <laughs> Çok kötü ya.
Ya bu arada ka- kadın ölecek herhalde harbi ha.
Yok yok, kadına bir şey olmamıştır ya. İniyorlar.
Tak diye yere yapışıyor. <laughs>
Ben hayal ettim tam paraşütü açtığı sırada o etkiyle fışk diye kaysa düşünsene orada.
Ya da şey değil mi? Video şeyde bitiyor. Kadın o şeyin içinden sıyrılıp düşüyor ve video bitiyor.
Baksana abi kadın yaşıyor yani. Kadın hayatta da üstünü başını düzeltiyor.
Kadın ne sövmüştür var ya.
Bu abi sana bir şey söyleyeyim mi? O dalgalanma iki kilo yağ yakmıştır bu abla. <laughs> Net söylüyorum. Bak bunun <laughs> bu,
Lap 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 lap.
Atlayalım o zaman.
bunun masaj aletleri var ya, lop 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 böyle dalgalandırıyor. Net yakmıştır. Bakayım, iyi durumda bu arada. Kadında hiçbir şey yok. Ama travma yaşamıştır yani, doğru. Vallahi ben bilmem. Kend, kendisine ileteceğiz o disi bir ara.
Evet, ne olur.
Bu dayının paraşütü açılmıyor galiba şu an. Ah siktir. Bir şey olmaz ki oradan ya. Havada çarpıştılar işte. Alt tarafı. <laughs> Bilmem kaç kilometre hızla. Yüzde yüz tahmin ediyorum kılıç balığı.
Bu arada ortalama üç ton basıyorlar diye bir bilgi hatırlıyorum.
Abi gömçürür. Yani yayında izleyebilsem elimde bir iki tane köpek balığı ilgili sahne var.
Dişleriyle. Evet.
Ee, bile hatta sığ bölgede. Ee, gerçi bilindik bir kanalda yayınlanıyor zaten bu da. Sığ bir bölgede iki tane adam ya da üç tane yanlış hatırlamıyorsam konuşuyorlar. Köpek balıklarını falan gösteriyorlar. Alttan bir tanesi geliyor bacağın şu tam löp iç bacağı. Laş diye bir kapıyor. Bir çekiyor. İptal. Adamın bacağın bu kadar eti yok. Abi ya, yazın çıkıyor ya. Köpek balığı bite mite yazıp çıkıyor.
Twitch'te izlenmez o ya.
Twitch'te izleyemem. Yollayamam da. Baya baya kan revan içinde yani.
Merak eden baksın.
Hani hiç izlenebilecek bir şey değil o.
Ay.
Az siktir. Manyaksınız siz ya. Bunu geçen gün izledik böyle versiyonunu.
Aa evet hatırlıyorum. First person'da o.
First person'da o. Bekle. O köpek
Atlamayı bir daha mı düşünsek abi?
ee, yazınca çıkıyor mu ona bakıyorum. Çıkmadı. Dis Discord'dan falan atarım ben onu. Bu ne oğlum, bu Shark Bite yazınca başka bir ürün çıkıyor amına koyayım.
Şarkı. Et, atak falan yazdım ben ama.
Evet öyle yazacağım. Aha bu galiba. Aha bu galiba. Dur bakayım.
Aa şey yapabiliriz ama harbiden. Yayından sonra Discord'da falan atabiliriz.
Evet Discord'da atarız. Dur bakayım bu şu mu? Neyse ben onu bulur atarım. Buradan atmam, izleyemeyiz de. Sert mi iniyor bu? Oş.
Oh my god.
Gayet iyi.
Ouah. Putain la vache.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bu arada cidden şöyle bir durumda ölmekten çok ölememekten çok korkuyorum.
Değil mi? Bir de hani
Oy.
Oraya öyle düşüp bir de ölemesem böyle hani her yerim parça parça.
bu arada galiba adam Türk. Bir dakika. Yok. Ben de geri zekalı diyor sandım. <laughs> Hit the shoulder diyor. Ben diyorum ki geyik çıkacak. Ah siktir lan, bunu izledik bu arada.
Yan.
Bunu izledik galiba da.
Frene bak.
Böyle bir duruş var mı oğlum? Oğlum alfalığa bak hayvanın.
Ne oldu? Takıldı. Takıldı mı?
Takıldı takıldı.
Nerede? Tutamıyor galiba.
Helal olsun. Aç onu.
Vallahi adam hayatını kurtardı.
Kahraman.
Beton etkisi yaratır o su var ya.
O su ne beton etkisi.